Şeref abi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Sa'id ve Ebi Hureyre radıyallahu anhuma ennen Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem ما يصيب المسلم من نصب ولا وصب ولا هم ولا حزن ولا أذى ولا غم حتى الشوكة يشاكوها إلا كفر الله بها خطاياه. Muttefakun aleyh. Şimdi <clears throat> bu hadisi şerifi iki sahabi, hem Ebi Sa'id el-Hudri hem Ebi Hureyre radıyallahu teala ikisi birlikte rivayet ederler. Bu hadisi şerifte muttefakun aleyh, yani hem Sahih Buhari'de hem Sahih Müslim'de aynı lafzda gelen hadisi şeriftir. İnsan Allah Celle Şanuhu Müslüman olan bir insana cennete kazanabilmesi için bazen Allah Celle Şanuhu imtihan eder. Neden? Çünkü cennete daha çok kazansın diye. Hatta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle bir hadisi var. Bir insan cennetteki makamını görünce ya Resulallah ben bu sevabı işlemedim ki deyince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurlar ki Allah Celle Şanuhu dermiş. Dünyada şu musibet verdim, evladını aldım, babanla imtihan ettim, mal darlığı verdim, sen de zengin olacaktın ama ben seni fakirlikle imtihan ettim. Sen sabrettin için Allah Celle Şanuhu şu saraya ben senin için yaptım. Şu kasrı ben senin için yaptım deyince o da dermiş ki ya Rab keşke bütün hayatımı musibette geçirseydim de ben şu saraylarım daha çok olsaydı. Ama biz dünyada ne istiyoruz? Afiyet istiyoruz. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar istiyoruz. Yani ey Rabbim hem dünyada hem ahirette bizi iyilik et ve bizlere asla musibette imtihan etme desek bile de Allah Celle Şanu illa bir musibette imtihan edeceğiz. Peki ne diyeceğiz? Efendimiz Kaddesallahu sırrahu buyurlar ki Allah'ım bizi kaldıramayacağımız musibette imtihan etme. Yani öyle bir musibetler ki biz ona kaldırabilelim. Çünkü üstadlarım Allah Celle Şanuhu bazı insanları evladıyla imtihan eder. Neden? Çünkü Allah hılkat şeyiyle biliyor ki o kulu, o abdı o musibete kaldırabiliyor.
Ama bazı insanı Allah Celle Şanuhu fakirlikle imtihan eder. Tamam. Neden? Çünkü o fakirliği kaldırabiliyor, o yokluğu hissedebiliyor, onu anlayabiliyor. Ama Allah Celle Şanuhu bazı insanları çok zenginlikle imtihan eder. Eğer bir kuluna Allah Celle Şanuhu fakirlikle imtihan değil de zenginlikle imtihan etse o kuluna kaybeder. Tamam. Allah Celle Şanuhu her insandaki o hılkiyetini, o vasfiyetini bakarak Allah Celle Şanuhu bizleri imtihan ediyor. Tamam. Misal diyelim bir insan fakirliği kaldıramıyor. A şahsı diyelim. Tamam. Allah Celle Şanuhu fakirlikle imtihan etse o asiliğe gidiyor. Ama Allah Celle Şanuhu bir insanı biliyor ki evladıyla evladını daha çok sever. Yani ona asilik derecesini sever. Allah Celle Şanuhu evladını alsa Allah'a asi olacak. Allah Celle Şanuhu onu asilik alacak evlat da yapmıyor. Evladını salih ediyor. Ona başka hastalıkta, vücut hastalığıyla Allah Celle Şanuhu imtihan eder. Ama Allah Celle Şanuhu illa ve illa bizi imtihan eder. O yüzden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurlar ki: "Ma yusibul muslime min nasabin ve la vasabin ve la hemmin ve la haznin ve la eza ve la gammin." Allah Celle Şanuhu hiçbir musibet yok ki vücut ağrımız olsa bile, üzüntümüz olsa bile, tamam, kederimiz olsa bile, ya bazen oluyor ya işler rast gitmiyor, bir bunalıma giriyor insan. Tamam? Yani öyle bir bunalıma giriyor. Bazen hanım bir şey istiyor, alamıyorsun. İnsan acayip bir bunalıma giriyor. Bazen çocuğun bir okula kazanıyor, o üniversite yazdırman gerekiyor. Ciddi bir para lazım. Yazdıramıyorsun. Acayip bir şekilde insan bunalıma giriyor. Çocuk karşısında bir ezilme hissediyor. Tamam. Ya da Allah Celle şu vücut ağrısı olan bazı hastalıklar var. O ağrıyı dayanama gücü veriyor ve aziyet çekiyor. Hatta şevketü yuşakkuha Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Hatta ki bir diken batıyor ya şöyle. Azıcık bir hafifi var. Şöyle alıyorsun. Bir iki dakika sonra acısı gidiyor. Ona bile Allah Celle Şanuhu diyor ki illa keffarallahu biha min hataya. Ben onu günahlarına kafarat olarak sayacağım diyor. Ne kadar çok büyük musibet olursa bilin ki o kadar büyük hatalarımız gidiyordur. Allah katında o kadar biz değerli oluyoruz. Ve Allah Celle Şanuhu'nun karşısına gidince misal olur ya, bir insan kumar oynar. Büyük bir günah mıdır? Evet. Doğru mu? İnnemel hamru vel meysiru vel ensabu vel ecsam ayeti var. Peki bir insan içki içer. Büyük günah mıdır? Allah Celle Şanuhu tövbe ettikten sonra büyük bir musibet verir ona. O musibete sabredince Allah Celle Şanuhu bir bakıyor. Ya ben içki içmişim, günahı yok. Allah Celle Şanuhu o musibete karşılık o günah silindi der. Allah Celle Şanuhu bize sabreden kullarından eylesin. Hatta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurlar ki Siz asla ve asla sabrı dilemeyin. Geçen dersimizde söylemiştik. Neden? Çünkü sabır neyi karşılığıdır? Bir musibet karşılığıdır. Eğer siz hiçbir şey yokken Allah'ım bana sabır ver ve sabır ver. Ne istiyorsun Allah'tan? Allah'ım ben musibet istiyorum. Musibet ver de sonra sabrı ver. Musibet sabrın karşılığıdır. O yüzden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hatta şöyle bir hadis Abdurrahman bin Abdullah bin Mes'ud radıyallahu anh rivayet eder. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Beni Taif kabilesine gidince öyle bir taşlandı ki ağız, burun, elleri, ayakları kanlar içinde kaldı. O kadar Allah'ın zoruna gitti ki o Beni Taif, o dağın arkasındaki olan kavim, herkes, çocuklar taşladı. Cibril geldi, ya Muhammed dedi, Allah'ın o kadar zoruna gitti ki senin bu durumda kalmanı. İstersen bunların hepsini Allah Celle şu dağa yürütsün üstüne dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir dua etti. Allahümme mehdi, Allahümme iğfir li kavmi fe innehum la ya'lemun. Allahümme mehdi kavmi fe innehum la ya'lemun. Başka bir rivayette. Ey Allah'ım şu ümmetime hidayet et, mağfiret et. Bunlar bilseydi bunu yapmazdı. Bir Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir işkencelere maruz kalıyor. Çünkü mâudîtün nebiyyi mislu diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Hiçbir peygamber benim gibi eziyet edilmemiştir. Musa aleyhissalatu vesselam olsun, İbrahim aleyhisselam Nemrut'ta musibet olsa bile. Tamam. İsa aleyhissalatu vesselam kavmiyle imtihan, Zekeriya aleyhisselam kestirilse bile bir hiçbir peygamber peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gibi eziyet görmemiş. Aynı şekilde ümmetleri de aynı şekildedir. Bizim gibi eziyet çeken hiçbir ümmette olmamıştır. Tamam. Bizim zamanımızdaki firavunlar onların zamanın firavunlardan daha katıydır. İsrail'i görmüyor musunuz? Evet öyle. Allah Celle Şanı bizlere afiyetler, hayırlar ihsan eylesin inşallah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.